Selpak cep mendili. Paketi daha küçük ama mendilleri kocaman. Bildiğiniz Selpak mendil kadar. Selpak cep. Her cebe girecek.
Girecek.
İyi akşamlar sayın izleyiciler. Şimdi akşam haberlerini sunuyoruz.
Akşam gazetesinin Bilecik fabrikasında dünyanın en iyi televizyonu olan Akai'lerin üretimi son hızla sürüyor. Sizin televizyonlarınız için gece gündüz üretim yapan Akai Televizyon Fabrikası tamamen Akşam gazetesine ait. on altı bin metrekarelik kapalı alana sahip olan fabrikada yılda bir milyonun üzerinde televizyon üretiliyor. Hepsi akşam okurları için. Ve televizyonların dağıtımı teslim tarihinden üç ay önce başladı.
Akşam Türkiye'nin en büyük kampanyasıyla okurlarına tam beş trilyon sekiz yüz milyar lira değerinde hediye veriyor.
Çünkü Akşam Türkiye'yi seviyor.
Güne başladı uygun market, burada müşteri veli nimet.
Bir Rinso ver uygun oğlum.
Nimet Hanım, daha dün aldın Rinso'yu.
Evet ama gelinim uğramıştı. Hmm. <laughs> Çamaşırların beyazlığını gördü, Rinso'yu aldı. <laughs> Torunumu da rehin bıraktı.
Gelip almadı mı?
Şey, İş öyle çabuk bitmiş ki gezmeye de gitmiş.
Buyurun Nimet teyze, şey isterseniz ben götüreyim.
Oğlum Ertan, Nimet teyzenin evi bu tarafta.
Rinso toz deterjan. Beyazı sakız gibi, fiyatı tam aradığınız gibi.
Üniversiteye gelince önce kimliğimi aldım. Sonra çalar saatimi, sırt çantamı, şiir kitaplarımı, diskleri, memleketten kartları. En son bu çerçeveyi aldım. Şimdi bir bilgisayar. Hem de yeni yüzyıldan. Çok iyi.
Laptop, notebook, bilgisayar.
Yeni yüzyıldan herkese.
Türkçe klavyeli.
Oksijen kadar şart.
Bağlayın yazıcıya basın.
Yanınızdaki ikinci beyin.
P C uyumlu.
Gençlerin hedefi yirmi birinci yüzyıl. Gençlerin gazetesi Yeni Yüzyıl.
Farklı gazete Yeni Yüzyıl, bilgisayar için Yeni Yüzyıl. İlk kupon Cuma'ya. Sabah tüm Türkiye'ye laptop bilgisayar veriyor. Markası Comet. Şimdi bilinçli tüketiciler Türk gençleri ve öğrencileri soruyor.
Comet bilgisayarla ne yapabilirim?
Tüm notlarınızı tutabilir, ödevlerinizi, hesaplarınızı Comet'le yapabilirsiniz. İnternete bağlanıp dünyaya açılırsınız. E-mail yollarsınız.
İyi de ben bilgisayar kullanmayı bilmiyorum ki.
Comet'in ilave programı hiç bilmeyenlere de bilgisayar kullanmayı öğretecek.
Peki ya klavyesi?
Klavyesi Türkçe. Herkes kolaylıkla kullanacak. Anneler, babalar. Gençlerimiz Comet'le bilgisayar kullanmayı öğrenecek. Bilgisayar çağını yaşayacak. İlk kupon cumartesi sabahta. Kaçırmayın.
Diyelim bilgisayarlar hemen hemen aynı. Sizce hangi gazete farklı?
Yeni Yüzyıl.
Farklı gazete Yeni Yüzyıl, bilgisayar için Yeni Yüzyıl.
Hafta içi her sabah A T V'de nefis bir dizi ekrana geliyor. Mutlu Günler. Anne baba, iki kızları ve haladan oluşan bir aile. İçimizden bizim gibi. Mutlu Günleri izlerken onlarla birlikte duygulanıyor, onlarla birlikte mutlu oluyorsunuz. Türk tiyatrosunun ünlü oyuncuları Pekcan Koşar, Göksel Kortay, Müge Akyamaç, Funda Şirinkal, Selma Arasan, Sinan Bengier ve İsmet Ay'ın rol aldığı Mutlu Günler yeni tiryakiliğiniz. Yeni dekor, yeni heyecanlar ve yeni starlar. Türkiye'nin en iyi, en çok izlenen yarışma programı bu hafta ışıl ışıl ve yepyeni. Danslarıyla Füsun coşturacak. Konuk sanatçı Ozan Orhon. Kamaşullah ve banka müdürü aynı hamamda. Polisler enselerinde. Yarışma birincileri dünya markası Frigidaire tam otomatik çamaşır makinesi kazanacaklar. Yeni İner misin Çıkar mısın? Yarın akşam A T V'de.
Gülis Hanım'ın yaptığı bu doyumsuz yemeği birlikte paylaştık ama sohbetimizi sizlerle birlikte paylaşabiliriz. Bu hafta Gülis Runi konuydu.
Her pazar on bir otuz, her salı on dört kırkta A T V'de. Bekliyorum.
Luna, ala luna. Yoksa siz hala?